Elektrikli araç yangınları. Eminim siz de görmüşsünüzdür. Manşetlerde, sosyal medyada, her yerde alev alev yanan araba görüntüleri. Peki bu alevlerin arkasında yatan gerçek ne? Yani bu korkularımız mı haklı yoksa rakamlar bize bambaşka bir şey mi söylüyor? Gelin bu işin aslını hep birlikte ortaya çıkaralım.
Evet, biliyorum bu bayağı dramatik bir başlangıç oldu ama düşününce kaza sonrası küle dönmüş bir araba ya da ne bileyim şarj olurken alev alan bir batarya, bu görüntüler hepimizin aklına kazınıyor, ister istemez endişeleniyoruz. Medya da tabii ki bu korkuyu alıp etkileşime çevirmeyi çok ama çok iyi biliyor.
Peki manşetlerin yarattığı bu sis perdesini şöyle bir aralayıp gerçeklere odaklanmanın zamanı gelmedi mi sizce de? Çünkü bu yangınların perde arkasında size gösterilenden çok daha farklı bir hikaye var aslında. Şimdi duyguları bir kenara bırakalım ve sadece ama sadece verilere konuşma fırsatı verelim.
İlk durağımız rakamlar. Medyanın o gürültüsünü bir kenara bırakıp somut, elle tutulur gerçeklere bakacağız. Çünkü bilirsiniz, sayılar yalan söylemez.
Şimdi sıkı durun çünkü bu grafik pek çok kişinin algısını tamamen değiştirebilir. Bakın bu ABD'deki resmi kaza raporlarından gelen soğuk net bir gerçek. Satılan her 100 bin hibrit araçtan neredeyse 3500 tanesi yanıyor. Peki ya elektrikli araçlar? Sadece 25. Tekrar ediyorum, 3500'e karşı 25. Yani bu tabloya göre elektrikli araçlar aslında yollardaki en güvenli grup. Şaşırtıcı değil mi?
Peki en popüler markalardan birine, Tesla'ya bakalım. Kendi yayınladıkları verilere göre yaklaşık 1.6 milyar kilometrelik bir sürüşte ortalama 60 tane benzinli ya da hibrit araç yanarken aynı mesafede sadece ve sadece 7 tane Tesla yangınla karşılaşıyor. Bu da elektrikli araçların yanma ihtimalinin geleneksel araçlara kıyasla ne kadar dramatik ölçüde düşük olduğunun bir başka kanıtı.
Ve işte size bir rakam daha, 511. Bu neyin sayısı biliyor musunuz? Bu 2010'dan 2024'e kadar yani tam 14 yılda bütün dünyada kayıtlara geçmiş batarya kaynaklı elektrikli araç yangınlarının toplam sayısı. Milyonlarca elektrikli aracın olduğu bir dünyada 14 yılda sadece 511 vaka. Bu rakam bile tek başına o izlediğimiz tek bir yangın haberinin yarattığı algının ne kadar yanıltıcı olabileceğini gösteriyor.
Tamam, rakamlar bize bu yangınların çok nadir olduğunu söylüyor. Peki ama bir elektrikli araç yandığında bu nasıl oluyor? Şimdi ne sorusundan neden sorusuna geçelim ve bu yangınların arkasındaki bilimi biraz aydınlatalım.
Burada anahtar bir terimimiz var. Termal kaçak. Hani bazen eskiyen telefonlarımızın bataryası ısınır, şişer ya, işte bunu onun çok daha büyük ölçekli bir versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Bataryanın içindeki bir hücrede oluşan hasar bir kısa devreye yol açıyor. Bu kısa devre inanılmaz bir ısı üretiyor ve işte bu ısı durdurulması çok zor bir zincirleme reaksiyonu ateşliyor.
Süreç genelde bu dört adımda ilerliyor. İlk olarak genellikle yüksek süratli bir kazada fiziksel bir hasar meydana geliyor. Bu hasar tek bir hücrede bir kısa devre başlatıyor. Açığa çıkan o korkunç ısı hücrenin içindeki sıvıyı buharlaştırıp yanıcı gazlar üretiyor. Ve son adımda da bu ısı yandaki hücrelere sıçrıyor ve işte o termal kaçak dediğimiz olay başlayarak bütün paketi etkileyebiliyor.
Yalnız burada çok ama çok önemli bir ayrım var. Bir telefonun ya da scooter'ın bataryasıyla bir otomobilin bataryasını sakın aynı kefeye koymayın. Otomobil bataryaları içinde can taşıdığımız için akıl almaz derecede katı güvenlik yönetmeliklerine ve testlere tabi tutuluyor. Yani zırhlı kasaları, gelişmiş sıvı soğutma sistemleri ve karmaşık güvenlik mekanizmalarıyla tamamen ama tamamen farklı bir ligde oynuyorlar.
Elbette üreticiler de bu risklerin farkında. Peki sizi korumak için arabalara ne gibi güvenlik katmanları ekliyorlar? Gelin şu pasif ve aktif sistemlere bir göz atalım.
İlk savunma hattı pasif güvenlik. Yani batarya paketleri arızalanan tek bir hücrenin ısısının diğerlerine yayılmasını önleyecek şekilde tasarlanıyor. Bir termal kaçak olduğunda oluşan o yüksek basınçlı gazı güvenle dışarı atmak için özel tahliye kanalları var. Ve tabii ki bataryayı dış darbelerden koruyan zırh gibi sağlam bir kasada cabası. Bir de işin beyin kısmı var. Batarya yönetim sistemi. Bu gelişmiş bilgisayar saniyenin her anında bataryanın her bir köşesinden veri topluyor. Sıcaklığı, voltajı, akımı, aklınıza ne gelirse denetliyor ve tehlikeli bir durumun oluşmasını daha en başından engellemek için anında müdahale ediyor. Yani adeta uyanık bir koruyucu gibi sürekli nöbette.
Bakın işte bu hayati bir nokta. Uluslararası bir yönetmelik var, Birleşmiş Milletler ECE R100 diye geçiyor. Bu kural bir batarya arızası durumunda sistemin yolculara aracı terk etmeleri için en az 5 dakikalık bir uyarı süresi tanımasını zorunlu kılıyor. Bu 5 dakikalık altın kural son 10 yılda yollara çıkan neredeyse her elektrikli araç için geçerli bir yasal standart ve bu süre hayat kurtarmak için tasarlandı.
İyi de teknoloji bildiğiniz gibi hiç durmuyor. Peki gelecekte bizi ne bekliyor? Gelin şimdi yeni yönetmeliklerin ve teknolojilerin bu batarya yangınlarını nasıl tamamen tarihe gömebileceğine bir bakalım.
Otomotiv dünyasını kökünden değiştirecek, inanılmaz derecede zorlu yeni bir standart Çin'den geliyor. Bu yönetmelik üreticilerden gerçekten akıl almaz bir şey istiyor. Diyor ki, batarya paketinde bir hücreyi kasten patlatarak bir termal kaçak başlatacaksınız. Evet, yanlış duymadınız, kasten.
Ve işte asıl can alıcı nokta da bu. Testi başlattıktan sonra aracın tam 2 saat boyunca ne alev almasına, ne patlamasına, ne de en önemlisi yolcu kabinine en ufak bir zehirli gaz sızdırmasına izin veriliyor. Yani sıfır tolerans. Bu güvenlikte gerçekten devrim niteliğinde bir adım.
Ve sakın bunun bir hayal olduğunu düşünmeyin. Dünyanın en büyük batarya üreticisi CATL gibi dev şirketler bu yanma standartları karşılayan bataryaları şimdiden ürettiler, hatta sertifikalarını bile aldılar. Bu teknoloji çok yakında hepimizin kullandığı araçlarda standart hale gelecek.
Öyleyse tüm bu veriler ve teknolojik gelişmeler ışığında kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Elektrikli araç bataryaları neredeyse tamamen yanmaz hale gelirken ve bu konu tarihe karışırken medyanın dikkatimizi çekmek için bir sonraki korku manşeti ne olacak? Çünkü gerçek verilere baktığınızda, teknolojinin gittiği yeri gördüğünüzde bu büyük dönüşümün aslında çok daha güvenli arabalara doğru bir yolculuk olduğunu fark ediyorsunuz.